Bu aynısı.
Evet, aynısını yapıştır.
Yok.
Hadi bakalım, yapıştırabilirsin.
Of, yapamıyorum.
Yaparsın, ben de sana yardım edeyim mi?
Evet.
Hadi ucundan tutuyorsun. Beraber yapıştıralım. Hı, aferin.
Ya.
Oldu mu?
Bu da ama.
Oldu.
Ay, ya, ya.
Tamam, bu kadar olabilir. Şimdi bu neymiş? Kerevizmiş.
Evet.
Kereviz. Şimdi okuyalım mı beraber? Bereketli tarlalar, lezzetli yemekler. Traktör. Oo, o da havuç değil mi? Havuç. Traktör, yetişkinlerin kullandığı motorlu bir araçtır. Traktör arkasındaki tırmıkla tarlayı sürer. Evet, o traktör.
Ayakta. Bu.
Toprağın, evet o da elmayı almış toplamışlar değil mi? Toprağın şeklini değiştirerek, o da çiftçi.
Bu da kim? Bu kim? Çiftçi.
Evet.
Çiftçi abi mi?
Çiftçici abi o da, çiftçici abi. Çiftçi abi.
O da abi.
Onlar da bunlar bakın ne diyor? Hangi meyve ağaçta yetişir? Hangileri ağaçta yetişir? Göster bakayım.
Ucu
Hangileri ağaçta yetişir? Bak bir şey yetişiyor.
abi.
Evet, ağaçta yetişen elma, değil mi? Ağaçta yetişen elma. Burada ne sormuş? Hangi sebzelerin kökleri toprak altında büyüyor? Mesela yediğin bir şey. Evet, pancar. Yediğin bir şey var. Ne yiyorsun sen?
Avuç.
Elinde ne var?
Avuç.
Göster bakayım havuç. Havuç da toprağın altında yetişiyormuş değil mi? Bak havuç da sonra burada bir şey yapıştırmıştık. Neydi o?
Bonjour.
Kereviz.
Evet.
Toprağın altında yetişenler havuç, pancar, kereviz, pırasa, ıspanak.
Avuç.
Evet, havuç burada da var. Evet, havuç. Havuç. Enginar. Enginarın da altları yetişiyormuş ve marul. Bunlar toprağın altında yetişiyorlarmış. Peki ağaçta yetişen bir şey var burada. Hangisiydi? Biraz önce söyledin. Ağaçta yetişen hangisiydi? Elmalar ağaçta yetişiyordu değil mi? Şimdi hadi
Pancara nerede yetişiyor?
ne yetişiyor?
Pancara.
Pancarlar toprağın altında yetişiyor.
Avuçlar mı öyle?
Havuçlar da toprağın altında yetişiyor. Ama marulun kökleri toprağın altında. Enginarın kökleri, brokolinin kökleri, ıspanağın kökleri ve pırasa toprağın altında yetişiyormuş. Bak pırasa da toprağın altında, kereviz toprağın altında yetişiyormuş. Ispanağın, brokolinin, enginarın ve marulun kökleri toprağın altındaymış.
Ve Bu da domates.
Havuç da toprağın altında yetişiyor. Şimdi bakalım sayalım. Bunları brokoli, kaç tane brokoli var burada? Say bakalım. Brokoliyi göster bana. Hangileri brokoli?
Elimde havuç var.
E tamam, elinde havuç varsa sayabilirsin. Bak brokoli mi? Kaç tane brokoli var?
Bakacağım.
Bırak tamam. Kaç tane brokoli? Brokoli burada. Bak brokoli. Brokoli.
Bakalım.
Kaç tane brokoli var? Say bakalım.
1, 1, 2, 3, 4.
Bir tane. Bu böyle bir tane. Tamam mı?
Bir tane.
Evet. Bunlar da marul. Kaç tane marul var? İkincisi
1, 2, 3.
3 tane marul. Hadi enginarı sayalım. Bunlar da enginarlar. Say bakalım kaç tane enginarı var?
1, 2, 3, 4.
4 tane enginar. Evet, şimdi sırada neyin varmış? Ispanak. Bak bunlar da ıspanaklar. Ispanaklar. Say bakalım ıspanakları, kaç tane ıspanak var?
2, 2.
Kaç tane? 2. Ondan sonra pırasalar. Bunlar da pırasa. Say bakalım pırasaları kaç tane? Pırasalar da toprağın altında yetişir. Bunlar ıspanak. Ispanakların kökleri toprağın altında yetişir. Kendisi üstünde yetişir.
10, 1, 2.
Evet, ıspanak, pırasa. Pırasa da toprağın altında yetişir. Ondan sonra hangisine geldi? Kereviz.
Tamam.
Kerevizleri yapıştırmıştık değil mi?
Evet.
Evet, yapıştırdığımız kerevizler de toprağın altında yetişirler. Kaç tane kereviz varmış?
Avucunda.
Kaç tane kereviz varmış? Say bakalım.
1, 2.
2 tane, evet. Peki sıra geldi pancara. Pancar da toprağın altında yetişir. Kaç tane varmış?
1, 2, 3.
Kaç tane varmış?
3.
3 tane de pancar varmış. Pancar da toprağın altında yetişirmiş. Evet, şimdi elma. Elma nerede?
Burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Elma da burada. Elma nerede yetişir?
Ağacın üstünde.
Bir daha sayalım. Evet, ağacın üstünde. Bir daha sayalım. 1,
1. Ondan sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7,
2. Evet, kaç elma varmış?
7.
7 elma varmış. Evet, son olarak da havuçları sayalım. Kaç tane havuç var? Havuç da toprağın altında yetişir. Say bakalım havuçları. Kaç tane havucumuz var?
1, 2, 3, 4,
Kaç tane?
5.
Evet, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane de havucumuz.
Marul çektim. Bu marul.
Marul, marullar burada. Bunlar pancar.
Pancarı kestim.
Pancarları biz pancar aldık değil mi?
Evet ama
Pembiş pembiş rengi çıktı değil mi pancarların? Ve göster bakayım havucunu, yedin mi? Göster bakayım havucunu. Havucunu göster. Evet, ye bakalım nasıl yiyorsun? Çok vitaminlidir. Sebzeler çok vitaminlidir.
Şimdi biz ağaçta yetişen, burada ağaçta yetişen elmalarımız var.
Yok
Toprağın altında yetişen pırasamız, kerevizimiz, pancarımız ve havucumuz var. Kökleri toprağın altında yetişen marul, engin, brokoli ve ıspanağımız var.
Hepsi verdi. Akşamca öldüre. Her bir şey.
Tarlada bereketli tarlalar, lezzetli yemekler.
Kapıyı açma.